Merhabalar. Tuğba Hanım'ın önderliğinde uzaktan eğitim sürecimiz çok çok verimli geçti. Özellikle son projemiz Okuryazarlığa İlk Adım Projesi gerçekten çocuklarımız için çok büyük kazanımlar sağladı. En önemlisi ben ilkokul birinci sınıfta çocuklarımızın çok çabuk adapte olabileceklerini ve okuma yazma konusunda çok rahat bir şekilde ilerleyebileceklerini düşünüyorum. Çünkü şimdiden bile bütün harfleri neredeyse tanıyorlar. Noktalama işaretlerini şimdiden oyunlarla, değişik etkinliklerle öğrendiler ve hafızalarına yer etti. Dolayısıyla hem oyunlarla hem öğretmenimizin hazırladığı farklı yöntemlerle deneyimleyerek öğrenmeleri hem daha çabuk öğrenmelerini hem eğlenerek öğrenmelerini hem de hafızalarında daha fazla kalmasını sağlıyor. Ben içim rahat olarak ilkokula başlayacaklarını düşünüyorum. Bu konuda da öğretmenimize bütün emekleri için çok teşekkür ederim.
Merhaba. Recaizade Ekrem İlköğretim Okulu'nun ana sınıfı grubundan Tuğba Durak Demirhan'ın sınıfındaki öğrencilerden Zeynep'in annesiyim. Tuğba Hanım sayesinde bu süreci çok verimli geçirdik, uzaktan eğitim sürecini. Özellikle de yapmış olduğu son projede, Okuryazarlığa İlk Adım projesinde çocuklara yapmış olduğu böyle deneysel, eğlenceli, keyif alacak alanlarla harflerin seslerini ve görsellerini çalıştık. Özellikle de böyle harflerin mandallarla birlikte küçük harflerini bulma oyunları, kelime türetme oyunu ki bu benim kızımın en sevdiği oyun. Gün içinde bile oynamak için bana ısrar ediyor. Kelimenin sondaki harfiyle yeni bir kelime türetme oyunu. Bu şekilde harflerin hem seslerini tanıdı, hem görsellerini yapmış olduğu, Tuğba Hanım'ın yapmış olduğu çalışmalarla görsellerine çalışmış oldu. Hem de hafızasında yer ettiğini düşünüyorum. Ve Tuğba Hanım sayesinde okula başladığı ilk yıl okur yazarlığa adım atarken bunun ona çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden Tuğba Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Recaizade İlköğretim Okulu ana sınıf öğrencilerinden Yunus Emre Göktaş'ın annesiyim. Öğretmenimiz Tuğba Durak Demirhan. Öğretmenimiz sayesinde uzaktan eğitim sürecini en verimli şekilde geçirdiğimize yürekten inanıyorum. Tuğba Hanım'ın önderliğinde Okuryazarlığa İlk Adım Projesi kapsamında çocuklarımız harfleri öğrendiler, küçük büyük harfleri eşleştirmeyi öğrendiler. Aynı harflerle başlayan nesneleri bulma, kelime türetme gibi oyunlar oynadılar. Çeşitli etkinlikler ve materyallerle birlikte bizi de bu sürece dahil ederek Öğretmenimiz eğlenerek çocuklara bunları öğretti sağ olsun. Tuğba Hanım dediği gibi bu proje kapsamında maksat çocukların okuma yazma öğrenmesi değil, çocukların farkındalık oluşmasıydı. Gerçekten de Tuğba Hanım'ın dediği gibi oldu. Adını yazmayı öğrendi çocuklarımız. Sesli harfleri öğrendiler, noktalama işaretlerini öğrendiler. Tuğba Hanım'ın hazırladığı oyun haline getirdiği harfler ve noktalama işaretleriyle ilgili oyun kartları oğlumun en çok sevdiği etkinlik oldu. Mandallarla, karton bardaklarla, şifreleme yöntemiyle, farklı oyunlarla harfleri bir güzel öğrendiler. Sınıf arkadaşlarıyla birlikte isimlerini klavyeden yazarak Tuğba Hanım ve kuzularının isim bulutu oluşturdular. Mesela telefon çaldığı zaman oğlum bana diyor ki anne şu harfle başlayan birisi seni aradı diyor. Benim de tabii ki hoşuma gidiyor ve günlük yaşantımızda şu isimle başlayan bir nesne, anne bununla başka başlayan neler var diye mesela soruyor ve onu beraber bulmaya çalışıyoruz. Yani uzun lafın kısası ilkokula başladığında benim ve diğer çocukların okuma yazma öğrenmesinde çok büyük fayda sağlayacağına inanıyorum. Ve emekleri için Tuğba Hanım'a yürekten teşekkür ediyorum. Emeklerinize, yüreğinize sağlık Tuğba Hanım.
Merhaba. Öncelikle ben Tuğba Öğretmenin öğrencilerinden Eslem Akıncı'nın annesiyim. Tuğba Öğretmenimizin bin bir türlü projesi var. Ama bugün bahsedeceğim proje okuryazarlığa ilk adımla ilgili. Tuğba Hoca'nın hiçbir şekilde emeğini yani saymakla bitmeyeceğini düşünüyorum. Övmekle de bitmeyeceğini düşünüyorum. Özellikle sudoku oyunuyla işte harfleri birleştirip sudoku doku oyunuyla işte eşleştirmeler yapmamız, büyük küçük harflerle oyun kartları oluşturup eşleştirmeler yapması, kuş yemini işte şeffaf dosyanın içerisine doldurup baş harfini yazıp arkadaşlarının baş harfini yazması, şeffaf dosyanın içerisine hatırladığım kadarıyla birkaç tane harf, büyük küçük harfler, sesli ve sessiz harfleri içerisine atıp onlarla ilgili eşleştirme oyunlarımızın oynadığımız bin bir türlü oyun var aklıma gelmeyen. Pet bardakların üzerine büyük küçük harfler yazıp her akşam bize işte tam tersi üzerine de rakamlar yazarak işte 29'a kadar rakamlar yazmıştık. Her akşam bize rakamları yazıp kodları kodlama yaparak bize iyi geceler mesajı, işte sevgi mesajlarını iletecek tarzda oyunlar türetmesi.
Yani anlatamayacağım bin bir çeşit oyun üretti ve türetti. Teşekkür ediyoruz onun için. Yani benim çocuğum bu dönemde, ben sağlık personeliyim. Yani mesaim biter bitmez eve koşa koşa gelip derslerden geri kalmamasını sağlamaya çalıştım. Geride kaldığım olduğu zaman anlayışla öğretmenimiz gecenin kaçı olursa olsun arka planda bizi destekledi, yardımcı oldu. Yani çok teşekkür ediyorum. Şimdi kızım mesela neyin ne harfle başlayacağını biliyor. Rakamların çoğunu bildiği için işte bir yere gideceğimiz zaman otobüsleri okuyup da işte bizim gideceğimiz otobüs geldi diye beni uyarabiliyor. Yani perdesiz bir şekilde başlayacak birinci sınıfa. Bundan dolayı çok mutluyum. Onun dışında kendi kendine bu sefer işte çocuk ne görürse onu uyguluyor. Oyunlar türetmeye başladı. Öğretmenin örnek alıyor kendince. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Her şey için. Sağ olun hocam.
Merhabalar. Tuğba öğretmenimizin başlatmış olduğu Okur Yazarlığa İlk Adım projesini çok faydalı ve güzel buluyorum. Bu projede öğretmenimizin farklı tekniklerle hazırlamış olduğu birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlar nelerdi? Oyun kartları, yine kendinin tasarladığı oyun kartları, oyun kartlarla işte görselliği, harfleri tanıma, yine aynı şekilde mandalların üzerine büyük küçük harflerin yazılımı, aynı plastik bardakların üzerine büyük küçük harflerin yazılımı, bunlarla işte yaptığımız kodlamalar, çalışmalar hem çocuklara çok eğlenceli ve zevkli geldi. Aynı bir oyun içerikli olduğu için hiç zorlanmadan bazı şeyleri öğrendiler. Çok da güzel oldu. Yani şu an kendi kızım adına konuşacak olursam çoğu harfleri tanıyor, biliyor. Büyük küçük harf ayrımı yapabiliyor. Kendi ismini yazabiliyor. İşte anne mesela bu senin harfin gibi. Yine aynı şekilde canlı dersler de çok kaliteli geçtiği için yani bayağı bir yol aldığımızı düşünüyorum. Bir de yani yüz yüze eğitimde de olsak yine aynı seviyede olacaklarını düşünüyorum. Seneye ilkokula başladıklarında işimizin bayağı kolay olacağını düşünüyorum. Öğretmenimize buradan bir kere daha verdiği emeğe, çabaya çok çok teşekkür ediyorum. Ne yapsak onun hakkı ödenmez. Onu çok seviyoruz.
Merhaba, ben bu okur yazarlığa ilk adım projesinde çocuğumun harflerin seslerini ilişkilendirdiğini gördüm. Mesela teyzesinin isminin baş harfini şeklini yapmaya başladı ve sesini çıkarmaya öğrendi. Kendi adını yazmaya başladığında çok mutlu olduğunu gördüm. Ve bunu telefonda da tuşlayabildiğini gördüm. Gayet iyi becerebildiğini ve dikkatli olduğunu, hele oyunlardaki harfleri eşleştirme, büyük harf, küçük harf, severek yaptığını gördüm. Çok güzel bir projeydi. Oğlum için çok önemli oldu. Teşekkür ederim Tuğba öğretmenimize. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Merhaba, Tuğba Hanım'ın yönettiği Okur Yazarlığa İlk Adım projesinde çocukların büyük ve küçük harfleri, sesli ve sessiz harfleri uzaktan eğitimde oyun ve deneyler yaparak öğrendiler. Ana sınıfı olarak başarıları sağladıklarını inanıyorum. Tuğba Hanım, çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.